Ve tedavi gördüğü hastanede arkadaşlarının da kaybetti. Dikkat! Cenaze yürüyüşü! Marş!
Yapmıştı. Dediğimiz gibi cumartesi günü tedavi gördüğü hastanede İstanbul'da 93 yaşında hayatını kaybetmişti Altan Öymen ve onun için ilk tören Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Şu an naaşını görebiliyoruz Altan Öymen'in naaşı meclisin bahçesine getirildi. Şeref kapısında ayrıca tören var burada. Çok sayıda siyasetçinin katıldığını söyleyebiliriz. Az önce isimleri saydım. MHP lideri Devlet Bahçeli burada.
Merhum 16 ve 20.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş burada, İYİ Parti lideri burada.
dönem milletvekili, 40. Hükümet Turizm ve Tanıtma Bakanı Mehmet Altan Öymen'in cenaze tören programını arz ediyorum.
CHP'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu burada. Mevcut Genel Başkanı Özgür Özel de burada.
Biyografinin okunması, saygı duruşu, dua okunması, naaşın alınması ve tören yürüyüşü, cenazeye katılanların tören yürüyüşüne eşlik etmeleri, törenin sona ermesi ve merhum Mehmet Altan Öymen'in yakınlarının taziyeyi kabulü.
Altan Öymen'in şimdi özgeçmişi tören içinde. Altan Öymen'in yakınları burada MHP Altan Öymen'in 18. Meclis olarak Altan Öymen.
Arkadaşlarına, dostlarına, sevdiklerine sabrı cemil ihsan eyle. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, şühedanın ve tüm geçmişlerimizin, özellikle merhum Mehmet Altan Öymen Beyefendinin ruhunun şad olması Allah'ın da rızası için. El Fatiha.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal burada, DEM Parti Grup Başkanı. İşte tören yürüyüşü
Toprağa verilecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 5.
Altan Öymen'in de veda çok sayıda
Genel Başkanı Altan Öymen geliyor. 5 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi üyesiydi kendisi.
aktarıyorum.
Kaybetmenin en üzücü
Kameraman arkadaşım Haluk Yavuzhan size gösteriyor. MHP lideri Devlet Bahçeli burada. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hatta şu an koluna girdi. Kısa bir sohbet gerçekleştiriyor MHP lideri Devlet Bahçeli ve Kemal Kılıçdaroğlu. Özgür Özel de hemen yanlarında. Şu an görüyorsunuz Devlet Bahçeli ile Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki sohbeti. Heyet tabi Altan Öymen'in naaşı ardından.